Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle ikinci kanalım. Bu kanal ikinci kanalım. Arkadaşlar şimdi bakın Brawler'ın Çınar 2 koydum kanal ismini. Normal kanalım. Linkini koyarım kanalım. Şimdi buradaki kanallara da abone olabilirsiniz. Burada benim ailemin kanalları var. Bu kanal benim kanal. İkinci kanalım. Bu videoyu koydum. Benim asıl kanalımda da var bu video. Burada. Bu asıl kanalımdaki ikisini de izleyebilirsiniz. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.